Sevgili gençler merhabalar. 6. sınıf ders kitabının 107. sayfasında bulunan alıştırmaları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda aşağıda modellenen kesirleri ve bu kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız denilmiş. A'da 100 tane bölme, 100 tane bölmeden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tanesi boyanmış. 13 bölü 100. Bunun ondalık gösterimini yazdığımda 13 yazdım. Payda da 1'in yanında 1, 2 tane 0 olduğu için virgülümüzü sondan 1, 2 basamak kaydırıp buraya atıyorum. Eksik olan rakamların yerine de 0 yazabildiğimiz için 0 tam %13 olacak. Burada da toplam 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 25 tane bölmemiz var. 25 tane bölmeden 5, 10, 13 tanesi boyanmış. Kesrimiz 13 bölü 25 olacak. Ondalık gösterimini yazmak için paydayı 10, 100 ya da 1000 yapmamız lazım. 100 yapmak için pay ve paydayı 4 ile çarptığımda 13 çarpı 4 52, 25'i 4 ile çarptığımda 100, 52 bölü 100, 52'yi yazdık. Payda da 1, 2 tane 0 olduğu için virgülden sonra 2 basamak olacak. Sayımız 0 tam %52 olacak. C'de toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 50 bölme. 50 bölmeden 10, 11, 12, 13 tanesi boyanmış. Paydayı 100 yapmak için payla paydayı 2 ile çarptığımda 13 çarpı 2 26, 52 ile çarparsam 100, 26'yı yazdık. Payda da 1, 2 tane 0, 0 tam %26 olacaktır. A'da sayımızın ondalık gösterimi 0 tam %13, B'de 0 tam %52, C'de 0 tam %26 oldu. Ç'de 25 tane bölme, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, pardon 20 tane bölme, 3 tanesi boyanmış. Payda 100 yapmak için payla paydayı 5 ile çarptığımda 5 çarpı 3 15, 20'yi 5 ile çarparsam 100, 15'i yazdık. Payda da 1, 2, 0, 0 tam %15 olacaktır. Burada da 100 tane bölmeden 10, 20, 30, 40, 49 tanesi boyanmış. 0 tam %49 olacaktır. 100 tane bölmeden 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 75 tanesi boyanmış. Sayımız ondalık gösterimi 0 tam %75 olacaktır. F'de 100 tane bölmeden 10, 20, 30, 1, 2, 3, 33 tanesi boyanmış. Sayımız 0 tam %33 olacaktır. 33'ü yazdık. Virgülde, pardon, payda da 2 tane 0 olduğu için virgülden sonra 2 basamağımız olacak. 0 tam %33 oldu. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 5 de yukarıda. Toplamda 10 tane bölme, 5, 6, 7 tanesi boyanmış. 0 tam 10'da 7 olacaktır. Burada 100 tane bölmeden 10, 20, 30, 40, 50, 60, 1, 2, 3, 4, 64 tanesi boyanmış. 0 tam %64 olacaktır. İkinci sorumuzda aşağıdaki kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız denilmiş. Paydayı 10 yapmak için payla paydayı 5 ile çarptığımda 5 kere 7 35, 5 kere 2 10, 35 bölü 10'u 35'i yazdık. Payda da 1'in yanında bir adet 0 olduğu için virgülden sonra bir basamak olacak. Virgülü buraya atmamız lazım. Sayımız 3 tam 10'da 5 oldu. B'de pay ve paydayı 4 ile çarpabiliriz. 4 tam 4'ü 11 ile çarparsam 44, 4'ü 25 ile çarparsam 100 oldu. 4 tam %44 olacaktır sayımız. Şu şekilde 4 tam %44. C'de paydayı 10 yapabiliriz. Pay paydayı 2 ile çarparsam 26. Paydayı 2 ile çarptığımda 10. 26'yı yazdım. 1'in yanında bir adet 0 olduğu için 2 tam 10'da 6 olacaktır. Burada da pay paydayı 2 ile çarptığımda paydayı 1000 yapacağız. 1 tam 359'u 2 ile çarparsam çarpma işlemimizi yapalım burada. 359'u 2 ile çarpalım. 9 kere 2 18, elde 1, 10, 11 oldu. Elde 1, 3 kere 2 6, elde 1, 7 oldu. 718 bölü 502 ile çarptığımda 1000 olacak. 1 tam 1000 de 718 olacaktır. Aşağıdaki kesirlerin devirli ondalık gösterimlerini yazınız. A'da 4 bölü 9 verilmiş. Paydayı 10, 100 ve 1000 yapamadığımız için A'da 4'ü 9'a böldüğümüzde 4'te 9 yok. Buraya 0 atarsam 0 tam 40'ta 9 4 kere 4 kere 9 36. Kalanımız 4 oldu. 4'te 9 yok. Bir 0 atarsam 40'ta 9 yine 4 kere 4 kere 9 36. Kalanımız 4. 0 attım. Yine 4 kere 36. Kalanımız 4.
Bu şekilde devam edecektir. Tekrar eden rakamımız 4 olduğu için 0 tam 4'ün üzerinde devir çizgisi, devirli ondalık gösterimi bu şekilde olacaktır A'da. B'de paydayı yine 10, 100, 1000 yapamadığımız için 35'i B yazalım. 35'i 18'e böldüğümüzde 1 kere 1 çarpı 18 18, kalanımız 17 oldu. 17'de 18 yok. 0 atarsam 1 tam olacak. 9'u denersek 177'de 170'te 18 9 defa. 9 kere 8 72 elde 7. 9 kere 1 9 elde 7. 16 oldu. Kalanımız 8. 0 atarsam 80'de 18 4 defa 4 kere 18 72. Kalanımız yine 8. 0 atarsam 4 defa 72. Kalanımız 8. Bu şekilde 4'ler tekrar edecektir. Devirli ondalık gösterim sadece 4 tekrar ettiği için 4'ün üzerinde çizgi olacaktır. Ondalık gösterimimiz, devirli ondalık gösterimimiz bu şekilde. C'de 5'i 11'e böldüğümde 5'te 11 yok, bir 0 atarsam 0 tam. 50'de 11 4 defa 4 çarpı 11 44, kalanımız 6. 6'da 11 yok, 0 atsam 60'da 11 5 defa 5 çarpı 11 55, kalanımız 5 oldu. 0 atarsam 50'de 11 4 defa 4 çarpı 11 44, kalanımız 6. 0 attım 60'da 11 5 defa. Bu sefer de 45 45 şeklinde gidecektir. Yani devirli ondalık gösterimimiz 4 ile 5'in üzerinde devir çizgisi olacak. 2 tam 31 bölü 99. 2 tam yazalım. 31'i 99'a böldüğümde 31'de 99 yok. Burada 2 tamımız var zaten. 2 tam yazdım. Buraya bir 0 attığımızda 310'da 99 3 defa. 3'ü 99 ile çarparsam 297, kalanımız 13 olacaktır. Bir 0 attığımda 130'da 99 bir defa 99, kalanımız 10 kalsam 1, burada 12'den 9 çıktı 3, 310 olacaktır. 310'da 99 yine 3 defa 297, başa döndük, tekrar ediyor. Kalanımız 13 oldu. 0'a attım bir defa. Burada da tekrar eden sayımız 31 31 şeklinde gittiği için 31'i yazdım. Üzerinde devir çizgisi olacaktır. Sayfa 109'da bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda aşağıda modellenen ondalık gösterimleri yazıp çözümleyiniz denilmiş. Birinci şekilde hepsi boyandığı için bir tam. Burada da 100 tane bölmeden 2 tanesi boyandığı için bir tam %2 olacaktır. Sayımızı çözümlediğimizde birler basamağı onda Birler basamağı, yüzde birler basamağı. Verilen rakamı basamak değeriyle çarpacağız. 1 çarpı 1 olacaktır. Artı burada 0'ı onda 1 ile çarptığımda onda 1'i 0 tam onda 1 şeklinde, %1'i de 0 tam %1 şeklinde de yazabiliriz. 0'ı 0 tam onda 1 ile çarptığımda 0 olacağı için yazmayabiliriz. 2 çarpı 0 tam %1'den sayımızın çözümlenme şekli 1 çarpı 1 artı 2 çarpı 0 tam %1 olacak. Aşağıdaki ondalık gösterimleri çözümleyiniz denilmiş. Birler basamağı 7'nin bulunduğu basamak onda birler basamağı, 9'un bulunduğu basamak yüzde birler basamağı. A'yı yazarsak 0 çarpı 1 artı burada da 7'yi 0 tam onda 1 ile çarpacağız. Artı 9'u 0 tam %1 ile çarpacağız. 0'ı 1 ile çarptığımız için burası gidiyor. Sayımızın çözümlenmiş şekli 7 çarpı 0 tam onda 1 artı 9 çarpı 0 tam %1 olacaktır. B'de onlar basamağı, birler basamağı, onda birler basamağı, 6 0 tam yüzde birler basamağında. Bu da binde birler basamağında. Basamak değerini yazarken 1 çarpı 10 artı 5 çarpı 1 artı 0 çarpı 0 tam onda 1 0 olacağı için yazmıyoruz. 6 çarpı %1 artı 9 çarpı binde 1 olacaktır. B'de sayının çözümlenmiş şekli bu şekilde. C'yi de şuraya yazdığımızda yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, 0 tam onda 1, 0 tam %1, 0 tam binde 1 ile çarpacağız. 1 çarpı 100 artı 4 çarpı 10 onlar basamağı, 2 çarpı 1 birler basamağı artı 6'yı 0 tam onda 1 ile artı yüzde birler basamağı 0 olduğu için yazmıyorum. 3 çarpı 0 tam binde 1 olacaktır. Ç'ye baktığımızda birler basamağı, onlar basamağı, yine yüzler basamağı 7 çarpı 100 artı 8 çarpı 10 artı 0 çarpı 1 yazmıyoruz. Şurada 0 tam onda 1, 0 tam %1, 0 tam binde 1. Bu sıfırları çarptığımda 0 olacağı için yazmıyorum. Direkt binde birler basamağına gelin. 4 çarpı 0 tam binde 1 olacaktır. Aşağıda çözümlenmiş biçimleri verilen ondalık gösterimleri yazınız. 9 çarpı 10 onlar basamağı olacak. Onlar basamağı burada. Yüzler basamağı olmadığı için burayı silebilirim. 3 çarpı 1 birler basamağında 3 olacak. 7 çarpı 10'da 1 Onda birler basamağında 7 olacak. 6 çarpı binde 1, binde birler basamağında 6. Burada yüzde birler basamağı olmadığı için yüzde birler basamağının 0 olması lazım. Demek ki basamak değeri sıfırla çarpılmış ki yüzde birler basamağı yok. Yani sayımızın 93 tam binde 706 olması lazım. B'de 1 çarpı 1000, binler basamağının şu şekilde 1 olması lazım. 6 çarpı 10, onlar basamağı 6 olacak. Yüzde çarpılan herhangi bir sayı olmadığı için yüzler basamağının 0 olması lazım. 1 ile çarpılan bir rakam olmadığı için birler basamağının da 0 olması lazım. Bu rakamları unutmamak lazım. 6 çarpı 0 tam onda 1, onda birler basamağı, yani virgülün hemen yanındaki rakamın 6 olması lazım. Yüzde birler, onda birlerden hemen sonraki basamak 2 olacak. 3 çarpı binde 1, bunun da 3 olması lazım. Yani sayımızın 1060 tam binde 623 olması lazım. Sayfa 111'de bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda 17 tam %83 ondalık gösterimini onda birler basamağına İrem 17 tam onda 9 biçiminde yuvarlarken Efe 17 tam onda 8 biçiminde yuvarladı. Efe ile İrem'den hangisinin yaptığı yuvarlamanın doğru olduğunu belirleyiniz denilmiş. Birinci sorumuzda 17 tam %83'ü onda birler basamağına göre yuvarladığımda yüzde birler basamağına bakıyoruz. Yüzde birler basamağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için onda birler basamağını aynen bırakıyorum. 17 tam onda 8 olacaktır. Efe 17 tam onda 8 bulduğu için yuvarlamayı doğru yapan Efe'dir. Cevabımız birinci soru için Efe olacaktır. İkinci soruda aşağıdaki ondalık gösterimleri onda birler ve birler basamağına yuvarlayınız denilmiş. İkinci soruda A'da 72 tam %63 sayısı var. Onda birler basamağına yuvarladığımda sonraki basamak 5'ten küçük. Sayımız 72 tam onda 6 olacaktır. Onda birler basamağını değiştirmiyoruz. Birler basamağına göre yuvarladığımda 72 tam %63. Birler basamağının hemen sağındaki rakam 6 5'ten büyük. Birler basamağını 1 artırmam lazım. Sayımız 73 olacaktır. B'de 49 tam %54 sayısı var. Onda birler basamağına göre yuvarladığımda onda birler basamağının sağındaki rakam 5'ten küçük. Onda birler basamağını aynen bırakacağım. 49 tam onda 5 olacaktır.
Birler basamağına göre yuvarladığımda birler basamağının sağındaki rakam 5. 5 ve 5'ten büyükse birler basamağını 1 artırmam lazım. Sayımız 50 olacaktır. C'de 30 tam %71 sayısı bulunuyor. Onda birler basamağında 7, sağındaki rakam 5'ten küçük. Onda birler basamağına göre yuvarlasam sayımız 30 tam onda 7 olacaktır. Birler basamağına göre yuvarlasam birler basamağının sağındaki rakam 7, 5'ten büyük. Birler basamağını 1 artıracağım. 31 olacaktır. Ç'de 85 tam %3. Sayıyı onda birler basamağına göre yuvarladığımda sonraki basamak 5'ten küçük. Aynen bırakacağım. 0 olduğu için yazmaya gerek yok. 85 olacaktır. Birler basamağına göre yuvarladığımda 85 tam %3'ü birler basamağında 5. Sonraki basamak 5'ten küçük. Aynen yazacağım birler basamağını. Birler basamağına göre yuvarladığımızda sayımız 85 olacak. Aşağıdaki ondalık gösterimleri yüzde birler, onda birler, birler ve onlar basamağına göre yuvarlayınız denilmiş. Verilen sayılar sırasıyla yüzde birler, onda birler, birler bir de onlar basamağına göre yuvarlayalım. Sayımızın yüzde birler basamağında 4 bulunuyor. 4'ün hemen sağındaki rakam 5'ten küçük, yüzde birler basamağını aynen bırakacağım. 706 tam %64 olacaktır. Yüzde birler basamağına göre yuvarladığımda. Onda birler basamağına göre yuvarlarsam onda birler basamağında 6, sağındaki rakam 5'ten küçük. Onda birler basamağına göre de sayımız 706 tam onda 6 olacaktır. Sonrasını yazmıyoruz. Birler basamağına göre yuvarladığımda birler basamağının sağındaki rakam 6. Birler basamağını 1 artırmam lazım. 707 olacaktır. Onlar basamağına göre yuvarladığımda onlar basamağında 0, sağındaki rakam 6 5'ten büyük. 5'ten büyük olduğu için onlar basamağını 1 artırırsam sayımız 710 olacaktır. B'de verilen 185 tam binde 72 sayısını yüzde birler basamağına göre yuvarladığımda sonraki rakam 5'ten küçük, sayımız 185 tam %7 olacaktır. Onda birler basamağına göre yuvarladığımda sonraki rakam 7, 5'ten büyük 1 artırmam lazım. 185 tam onda 1 olacaktır. Birler basamağına göre yuvarladığımda birler basamağının hemen yanındaki rakam 5'ten küçük 185 olacaktır. Onlar basamağına göre yuvarladığımda onlar basamağının sağında 5, 5 ve 5'ten büyük olduğunda onlar basamağını 1 artırdığım için buranın da 190 olması lazım. Çözümlerimizin daha anlaşılır olması için şurayı temizleyip C ile Ç'yi buraya yazacağım.
C'de yüzde birler basamağına göre yuvarladığımda yüzde birler basamağı, önce sayımızı yazalım. 342 tam 100 binde 358. Yüzde birler basamağına göre yuvarladığımda sonraki rakam 5'ten büyük, 1 artırmam lazım. Sayımız 342 tam yüzde birler basamağını 1 artırırsam %36 olacaktır. Aynı sayıyı 342 tam binde 358'i yine onda birler basamağına göre yuvarladığımda yüzde birler basamağı 5, 5 ve 5'ten büyük olduğunda burayı 1 artırıyorduk. 342 tam 10'da 4 olacaktır. Aynı sayımızı 342 tam binde 358 sayısını birler basamağına göre yuvarladığımda birler basamağı 3, pardon birler basamağı 2, onda birler basamağındaki rakam 5'ten küçük, sayımızın 342 olması lazım. Birler basamağını değiştirmedim. Onlar basamağına göre yuvarladığımda sayımız 342 tam binde 358. Onlar basamağının hemen yanındaki rakam birler basamağı 5'ten küçük. Onlar basamağının aynı kalması lazım. Sayımızı onlar basamağına göre yuvarladığımda 340 olacaktır. Ç'de sayımız 700 tam binde 59. Yüzde birler basamağına göre yuvarladığımda sonraki rakam 5'ten büyük, bir artırmam lazım. 700 tam %6 olacak. Sayımızı bu sefer onda birler basamağına göre yuvarladığımda hemen sağındaki rakam 5 ve 5'ten büyükse bunu 1 artıracağım. 700 tam 10'da 1 oldu. Birler basamağına göre yuvarladığımda sayımızı yazalım. 700 tam binde 59. Hemen birler basamağının yanındaki rakam 5'ten küçük olduğu için aynen yazacağım. Birler basamağı değişmedi. Onlar basamağına göre yuvarladığımda sayımız 700 tam binde 59. Onlar basamağın hemen yanındaki rakam 5'ten küçük. Aynen bırakacağım. Yine sayımız 700 olacaktır. 6. sınıf ders kitabının sayfa 107, 109 ve 111'de bulunan soruları cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.